Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Mutfağıma hoş geldiniz. E, bugün de bayram tatlısı yapacağım arkadaşlar. İlk önce e, sütle irmikten kaymağını yapacağım ki soğusun. Şöyle iki su bardağı sütüm var. beş su, beş yemek kaşığı da irmiğim var arkadaşlar. Kaymağını yapayım ki bu soğusun önce. iki yemek kaşığı da şeker ilave ediyorum. Şöyle kısık orta ateşte ağır ağır pişireceğim arkadaşlar. İrmik pişsin, kabarsın. Tatlımızın içine koyacağım. Evet, toparlanmaya başladı, koyulaştı. Bir pakette vanilya ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, oldu. Şimdi ocağımı kapatacağım. Soğumaya bırakacağım. Böyle çok tıkış tıkış olmayacak, şu şekilde. Biraz koyu e, soğuduğu zaman da koyulaşacak. Böyle iyi, tam karar. Evet. E, bir su bardağı yoğurdum var. Ben her ikisini de kullanıyorum. Hem süt hem yoğurt. Bir tanesini de kullanabilirsiniz. Bir su bardağı da ılık sütüm var. iki yumurta. Bir e, tatlı kaşığı sirke ve bir kabartma tozum var. Bir buçuk tatlı kaşığı tuzum var. Ve bir çay bardağı da sıvı yağ.
Malzemeleri şöyle önce iyice bir karıştırayım. İrmikle sütünü yaptım biliyorsunuz, içinin kaymağını, o soğuyor. Soğumaya aldım onu. Evet arkadaşlar, burada da altı su bardağı unum var. Azar azar ilave edeyim ki. Evet, biraz toparlandı. Artık elimle yoğuracağım. Evet, hamurum hazır. altı su bardak unumun hepsini kullandım. Şimdi biraz üstünü kapatacağım. Dinlenmeye bırakacağım. Bir on beş yirmi dakika kadar dinlendireceğim. Evet, hamurumu yirmi dakika dinlendirdim. Şimdi bezeleri ayıracağım. Bezeleri ayırdım. Şimdi şöyle buzdolabı poşetine koyacağım ki kurumasınlar. Bezelerimi ve açmaya başlayacağım. Evet, yine tabak büyüklüğünde açacağım arkadaşlar. Kurumaması için poşete koyup tekrar dinlendireceğim.
Evet, bu şekilde böyle açıp arkadaşlar poşete koyup dinlendireceğim. Hepsini öyle açacağım. Yufkalarımın hepsini açtım tabak büyüklüğünde. Şimdi poşete alacağım. Tekrar bir on dakika kadar yine dinlendireceğim. Poşete koyayım ki hava almasın hem de kurumasın. Evet, artık açmaya başladım.
Evet, yufkamı açtım. Şöyle yırtıldı ama önemli değil. Şöyle arkadaşlar ben fındık koyuyorum. Sizler istediğiniz içi koyabilirsiniz. Fındıklarını koydum. Süt irmikten yaptığım bu kaymağını şimdi ilave ediyorum üstlerine şöyle. <clears throat> Pardon. Tatlıcılar da aynen bu şekilde yapıyorlar arkadaşlar. Kaymak gibi lezzet veriyor.
Evet arkadaşlar, bu şekil açacağım, tepsime dizeceğim. Gördüğünüz gibi. Videom fazla uzun olmasın, olmasını istemediğim için böyle bir taneyi göstereyim size. Çok da güzel oldu. Arkadaşlar şu sonuncuyu da tepsim doldu çünkü şu sonuncuyu da sizinle paylaşmak istiyorum. Şöyle.
Evet arkadaşlar. Tatlım hazır. iki yüz derecede pişireceğim baştan. Daha sonra yüz seksene indireceğim arkadaşlar dereceyi. Kısık ateşte, yani az böyle yavaş yavaş pişsin istiyorum. Birdenbire şey olmasın, yani haşlanmasın. Kıyır kıyır olsun, içleri de pişsin. Pişirdikten sonra sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Tatlımın yağını verip fırına vereceğim arkadaşlar. Bir paket margarinim var. Yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ döktüm. Evet, midye baklavamız oldu. Her tarafını yağ gezdireyim ki. Evet, şimdi pişirmeyi fırına veriyorum arkadaşlar. Evet, tatlım pişti. İstiridye tatlım. Ee, önce iki yüz derecede, daha sonra yüz seksene indirdim arkadaşlar. Böyle içi dışı bir pişsin diye güzel, gayet güzel pişti. Şöyle bir tane göstereyim size. Alt, altlı üstlü. Ee, ben şerbetini daha sonra dökeceğim arkadaşlar. Bayrama iki gün var. Ee, üç buçuk su bardağı su, üç buçuk su bardağı şeker ve biraz limon koyacağım. Öyle bir şerbet yapacağım. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Buradan herkesin bayramını kutluyorum. Hepinize iyi bayramlar arkadaşlar.